Merakla beklenen video oyunu Grand Theft Auto V, GTA 6'nın resmi çıkış tarihi netleşti. Oyun, 26 Mayıs 2026 olarak Xbox ve PlayStation dijital mağazalarında listelendi. Bu tarih, daha önce sadece 2026 olarak belirtilen çıkış dönemi için ilk resmi duyuru niteliği taşıyor. Xbox Series XS kullanıcıları artık GTA 6'yı istek listelerine ekleyebilirken, PlayStation'da bu özellik zaten mevcuttu. Oyunun yayıncısı Take-Two, oyunun bir kez daha ertelenmesinin kendilerini şaşırtacağını belirterek belirlenen tarihe olan bağlılıklarını vurguladı. Mağazalardan yaklaşık 328 MB boyutunda küçük yer tutucu dosyalar indirilebilse de bu dosyalar konsolların teknik hazırlığı için olup oynanabilir içerik veya demo barındırmıyor. Bu temkinli yayın yaklaşımının Cyberpunk 2077'nin lansmanındaki teknik sorunların yarattığı olumsuz algıdan etkilendiği belirtiliyor. Duyuru oyuncular arasında heyecan yaratırken bazıları Rockstar'a güveniyor, bazıları ise olası gecikmelere karşı temkinli yaklaşıyor.